Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake ne'abudu ve iyyake nestaîn. İhtina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. O ayrı ilim aleyhim ve laddallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekul lehu kufuven ehad. Sadakallahu lazim. rabbil amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şi mezzane ve mevtane bi hürmetiyle Fatiha